IDIOTS in Cars. Bu 11'i izledik.
To watch it from afar. I did.
Uf, çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Oo! Aa!
Stupid fucking retard, man. Halfway around the turn.
Uçtu amına koyayım.
Holy shit.
Oh! Aa! Ben de hep şey oluyorum. Aa! Oo! Kıza şov yapacağım diye ölecek kesin. Ah, ah. Gerçi burası çok yağmurlu. Ute kahve mi o? Ute de ölmüş ama. Ya siyah Ferrari güzel bir şey ya. Ne olursa olsun abi. Aptal orospu çocuğuna bak. Ne yapıyor bu? O arabayla yanlamaya mı çalışıyor bu salak?
Evet.
Bak yanladın, ebenin amına yanladın.
Oha. Yok yani.
<laughs> Ulan o kadar para verdik, yanlamıyor mu bu amına? <laughs> Dışarıda efsane hava var, evet. Uf.
Holy shit.
Gitti McLaren. Supreme ya tabi. Tabi. Ute. Ne oldu? Bunlar ne bunlar? Japon YouTuber mı bunlar? Bize yanlıyor diye satmışlar. Hava yastığı bile açılmadı. O kadar güveniyor marka kendine. E tabi kanka.
Yapma. Hiç yakışmadı ya şu hareket.
Yani ne gerek vardı ki?
Trafikten men falan mı yemiş? Niye böyle oluyor?
Ben bilmiyorum ki abi. Arabaya bak, makine bile kıramıyor abi arabayı. Uf.
Oy.
<laughs> Forza'daki gibi uçtu amına. Eyvah gitti Lexus. Ute'nin setup'ı göstersene. Ute'nin setup'ı Eskişehir'de ya. Laptop'uyla geldi buraya. Uf, olaya bak.
İyi.
<laughs> Nice dedi öbür. Lambo da esnedi, kırılmadı ha. Araba yanıyor oğlum. Roll cage'den araba yapmışlar. Ben anlamadım, yanıyor abi bir de.
Ha? Yanan lamba mı?
Ama egzoz
Evet.
Bu egzoza benzin falan mı döktün acaba?
Gitti. Gitti abi, nasıl tutacaksın o arabayı? Arabanın rengi iyiymiş ama. Aga kalk bayram. Donate attım gelmedi heyo. Bilcan Kotan. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Ve sizin yorumlarınızı bekliyorum. Ha tamam. Bakacağız buna. Bu bayağı olmuş ama bu Atalı. Burak emanet. Seninki gelmedi. Yo şey. Ha, bu pişlere koymaz baba parası. Nereden biliyorsun oğlum böyle bir ön yargı? Her Lambo'ya binen baba parası emin diyor. Böyle bir kulpuna getirip çalabilirsen sen de binebilirsin ya.
Yok ki kiralıkları da var.
Yani kiralayabilirsin. Uf. Lan GT3 RS ha. Anasını sikti. Ne olacak? Benim arabayı da boyadılar.
What? Wow.
Gitti. Bay bay. <sighs> Reis konvoy neden düzenlemiyorsun? Toplantı falan yapalım. Uf. Ya şu olayı bir kere istiyorum ya. Bomboş yerde böyle gönlünce basmak. Gitti. Mi? Yok. Oo. Oo. Orospu çocuğu, bu nasıl bir hareket ya? Uçtu araba. Uf, M2. Ay ay.
Dayı o arka tekerden ayrı gelmez. Salıncak mı alınacak bir bok kalmamıştır orada. Kral hareket ama. Arabaya acıdım. <laughs> Videoda o... Aa. Abi. Volkswagen'in Volkswagen'e yaptığı zulümü. Bu fake bir video biliyorsunuz. Burada bak güzel kaçıyor.
Holy shit!
Holy shit tabi. Bu lüks denilen arabalar çok mu fazla spin atıyor? Ya brocum çok fazla spin atmıyor da güçlü araba sonuçta yani.
Lüksten
Ayağının gazını bileceksin yani.
kastın olduğuna göre değişir yani bir de.
Bak böyle sonra lüks oldu sana paket.
Yani Rolls Royce'sa mesela atmaz yani.
Ha, evet. Süper spor ya bunlar. Deli güçler yani.
Şurada marshmallow pişireceğim.
Yok.
Mesela McLaren'in var.
Eyvah geliyor BMW ama.
Bir düşünsen, bir hayal et.
Evet.
McLaren'in var ve yanıyor.
Yanıyor götü.
Salarım, o an salarım bu arada.
Kötü abi.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim, bunların üstüne
Peki biz bayram için kapatalım mı artık?
bir şey izleyelim mi?
Millet de
Murat abi GF'nin Mini Cooper'la uçuşunu.
izleyelim. Ben izlemedim onu. Geçen söyledin.
Aynen, efsanedir, efsanedir.
Ne oldu? Ha.